Merhaba arkadaşlar, bugün dört renkli challenge yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kalem gözümüzü kapatarak ama.
Evet, kuru boya, pastel boya, jüm boya ve keçili boyalarımız var. Şimdi gözü, kuru boyadan başlayacağız. Aybüke gözünü kapat. Bak şuraya. Öbür tarafa bak. Tamam. Seç. Hayır, gözünü kapat. Seç. Seç. Hayır, bir renk seçeceğim. Seçtin mi? Hadi seç. Tamam, sarı çıktı. Şimdi sen tut. Ben seçeceğim. Ah.
Ay dur, boya bakabilirsin.
Tut. Seçeyim mi?
Hı hı.
Kahverengi çıktı. Tamam. Şimdi pastel boyadan seçelim.
Ben saçını sarıya boyayacağım.
Gözünü kapat Aybüke, gözünü kapat. Pastel boyadan seç.
Şuraya kayayım.
Aybüke gözünü kapat. Gözünü kapat. Tamam, seç. Seç hadi. Mavi çıktı.
Mavi. Yaşasın. Yaşasın. Ben çok şanslıyım arkadaşlar.
Şimdi bana çektir.
Hiç bile bakmıyorum ama çok şanslıyım.
<clears throat> Bana çektir, bana tut.
Ay.
Tut. Tut. Mavi çıktı. Tamam. Koy. Şimdi gözünü kapat. Şimdi boyalara geçtik.
Ama çok tatlı değil miyim ablasıyım ben? Ha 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 ha.
Şimdi seç, gözünü kapat. Bekle. Gözünü kapat. Gözünü kapat. Tamam. Seç, seç. Seç hadi. Seç, bakma. Gözünü kapat. Seç. Lacivert, mor.
Mor mu mavi mi?
Mor, mor. Şimdi sen seç. Hadi. Yeşil. Hmm, Şimdi keçili boyaya geldik.
Bir de
Bu son rengimiz. Gözünü kapat, bakma. Gözünü kapat. Gözünü kapat.
Tamam. Seç. Seç. <laughs> Seç, gözünü kapat. Seç. Kız bakayım. Bakma. Kafanı bana doğru gönder. Gözünü kapat. Gözünü kapat. Seç. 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 Seç hadi. Seç.
Bak.
Kırmızı çıktı.
Ee, pembe istiyorum ben.
Sen seç.
Kırmızı ama çok yakışıyor.
Hadi. Hadi. Bekle bir renklere bakayım. Tamam. Ee, dur Aybüke, tamam mı? Sarıyı çektim.
<laughs> Ama sen de
Evet. Benim renklerim böyle.
Benim renklerim de böyle arkadaşlar. Uzaktan göstereyim.
Şimdi bunlarla boyayacağız.
Sonra videoyu kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Evet. Başlıyoruz.
Haydi başlayalım arkadaşlar.
Başlayalım arkadaşlar. Biz, biz ilk önce Elsa'yı boyuyoruz.
İlk Elsa'yı.
Şimdi başlıyoruz.
Başlıyoruz. Çalışmamız bitti. Yakından göstereyim size böyle.
Evet arkadaşlar, benimki de bitti. Ben de size yakından göstereyim. Böyle. Evet arkadaşlar. Videomuz burada sona erer. Görüşürüz.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.